InvestAZ Araştırma Birim Müdürü Mehmet Bilal Bircan bizleri bekliyor. Hemen gidelim. Günaydın Mehmet Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar, günaydın, hoş bulduk.
Ee, şimdi piyasalardaki bu pozitif havayla başlamak istiyorum. Ee, C D S'ler dört yüzün altına hızlı bir şekilde geldi. Ee, güncel fiyata baktığımızda üç yüz yetmiş yedi seviyelerinde olduğunu görüyoruz. Borsa dün günü yine yedi bin yüz altmış sekizde kapattı. Gün içinde en yüksek seviyesi de yedi bin iki yüz doksan altıya kadardı. E, yabancı oranına baktığımızda iki buçuk ayın zirvesinde olduğunu görüyoruz. Yatırımcı oranı da beş milyonu geçmiş durumda. Piyasadaki bu pozitif havanın etkisi, yani itici gücü ne oldu size sormak istiyoruz.
Aslında belki biraz daha geriye gitmek lazım. Seçim sonrasındaki süreçte baktığımızda borsada e, ciddi manada olumlu havanın e, oluşmaya ve bugüne kadar da devam ettiğini takip ettik diyebiliriz. Tabii seçim belirsizliğinin ortadan kalkması e, buradaki temel etkenlerden bir tanesi. Devamında özellikle ekonomi yönetiminin değişmesi, rasyonel politikalara geçiş. E, bütün bu süreçte e, özellikle borsa tarafına yatırımcının e, ilgisini artırırken, beklentileri pozitif yönde etkilerken tabii ki yukarı yönlü hareketleri tetikleyen temel faktörler arasında yer aldı. E, bunun yanı sıra akabinde küresel tarafta da zaten e, yurt içerisinde, yurt içerisinde borsayı destekleyici olması da bir diğer faktör olarak sayılabilir. Bunun yanı sıra biraz daha son döneme gelirsek, özellikle geçtiğimiz hafta hatırlarsak Merkez Bankası içerisinde de yine e, isimlerin değişmiş olması ve biraz daha piyasanın e, özellikle yakından takip ettiği e, isimlerin gelmiş olması. Bunun yanı sıra yine yine geçtiğimiz hafta hatırlarsak e, yılın üçüncü enflasyon raporunu takip ettik. Biraz daha e, her ne kadar özellikle yıl sonu enflasyon rakamı yukarı yönlü, hatta ciddi manada yukarı yönlü revize edilmiş olmasına rağmen biraz daha Merkez Bankası'nın kredibilitesini arttıracak şekilde, hatta yeni ekonomi yönetiminin kredibilitesini arttıracak şekilde e, revize edilmiş olması piyasalarda olumlu havayı e, devam ettiren faktörler arasında yer aldı. Tabii bunun akabinde e, C D S'lerde de sizin belirttiğiniz gibi özellikle dört yüz seviyesinin altına gerilediğini takip ettik. Mevcut durumda bütün bunların hepsi borsa tarafında yukarı yönlü hareketleri destekleyecek faktörler arasında yer aldı. Tabii diğer taraftan şu anda hala da ikinci çeyrek finansallarını takip ediyoruz. E, orada da yine e, beklentilere paralel gelen finansallarla beraber e, borsa tarafında da olumlu etkiyi takip ettik. Özellikle son e, baktığımız zaman on üç haftalık periyotta sadece bir hafta dışında borsa tarafında yukarı yönlü hareketlerin devam ettiğini izliyoruz. Bunun akabinde özellikle geçtiğimiz hafta sert hareketler takip etmiştik. Son bir aylık performansa baktığımızda yüzde yirmi beşin üstünde yükselen bir BIST yüz endeksi takip ediyoruz zaten. Bu hafta özelinde değerlendirecek olursak da özellikle pazartesi günü yine yüzde ikiye yakın yükselişlerle başlayan bir BIST yüz endeksi takip ettik. Dün yedi bin yüz altmış sekiz puandan kapanan BIST yüz endeksinin görece biraz daha aşağı yönlü hareketlerinin ağırlıkta olduğunu takip ettik. Ancak yine İfade ettiğim gibi yaklaşık on üç haftadır yukarı yönlü hareket eden bir borsadan bahsediyoruz. Son bir aylık performansı yüzde yirmi beşin üstünde e, seyretmiş ve kendi rekorlarını da tazeleyen bir BIST yüz endeksinden bahsediyoruz. Mevcut durumda pozitif hava hala da korunuyor ki nitekim e, baktığımız zaman aslında piyasada da iyimserliğin hakim olduğunu ve hatta şöyle bir senaryonun daha çok e, hakim olduğunu görüyoruz. Mevcut durumda gelen olumsuz haberlere piyasanın tepkisi daha sınırlı kalırken olumlu haberleri daha fazla satın aldığını takip ediyoruz. E, dolayısıyla bir süre daha e, bu havanın devam etmesi söz konusu olacaktır. Özellikle bu hafta özelinde ve bugün özelinde açıkçası baktığımız zaman yine alımların devam etmesi beklenebilir. Güne alıcılı başlamasını beklediğimiz bir BIST yüz endeksi e, bek-, e, takip ediyoruz açıkçası. Böyle bir durumda özellikle yukarı yönlü hareketlerde ilk etapta yedi bin iki yüz elli seviyesi bizim için önemli olacaktır. Bu seviyenin aşılması e, yedi bin üç yüz elli akabinde yedi bin beş yüz seviyelerini gündeme getirebilir yukarı yönlü hareketlerde. Tabii olası geri çekilmelerde ilk etapta yedi bin yedi bin yüz elli bandı bizim için e, önemli destek bölgelerinden bir tanesi. yedi bin seviyesinin altındaki kapanışlarda altı bin sekiz yüz elli seviyesine doğru geri çekilen bir BIST yüz endeksiyle de karşılaşma olasılığımız söz konusu olabilir.
Mehmet Bey, bir de sektörel bazda da size bir sorum olacak. Kısaca onu da değerlendirmenizi rica edeceğim. Hani öne çıkacak, yıldızı parlayacak sektörleri de merak ediyoruz. Şimdi B A E'den otuz milyar dolarlık bir enerji yatırımı haberleri var. Bu yüzden de enerji hissesine yatırım yapmak isteyen yatırımcıların gözü kulağı bu haberlerde. Enflasyonist ortamda perakende sektörünün yıldızının parladığını genellikle görüyoruz. Öte yandan yabancı girişler çok olduğu zaman da acaba bankacılık tarafı mı yükselecek diye merak ediliyor. Sizce mevcut durumda hangi sektörlerin yıldızı parlayacak?
Yine açıkçası biraz geriye gidersek en azından son bir aylık periyotta baktığımızda borsadaki yükselişin ağırlıklı olarak aslında e, finansal kesimden geldiğini takip ettiğimizi ifade edebilirim. Özellikle faktöring ve sigortacılık sektörlerindeki performansın e, etkisinin çok ciddi manada olduğunu takip ettik. Ancak diğer taraftan tabii ki bunun yanı sıra enerji sektörü de e, ciddi manada borsada yukarı yönlü hareketlerde öncü e, sektörler arasında yer aldı. Ki bunun akabinde özellikle Birleşik Arap Emirlikleri'nden gelen yatırımların çok ciddi bir kısmının yaklaşık otuz milyar dolarlık kısmının yanlış hatırlamıyorsam rakamı enerji sektörüne yöneleceği yönündeki haberleri takip etmiştik. Tabii bu da enerji sektöründe biraz daha hareketlenmenin devam etme olasılığını arttırmış durumda ki nitekim hala da enerji sektöründe borsada öncü sektörler arasında yer aldığını takip ediyoruz. Bu açıdan ifade ettiğim gibi en azından son bir, bir buçuk aylık periyotta e, finansal şirketlerin yanı sıra ki burada e, bankacılık yanı sıra açıkçası biraz daha factoring ve sigortacılık öne çıktığını ifade edebilirim. E, bunun yanı sıra enerji sektöründen bahsettik. Diğer yandan ikinci çeyrek finansallarını takip ediyoruz ve burada bakıldığı zaman otomotiv, e, yine perakende tarafının biraz daha karlılık, e, özellikle faaliyet karlılığı ve ciro açısından ön plana çıkma olasılığı söz konusu olabilir. E, devamında belki havacılık sektörünün e, yine ikinci çeyrek finansallarına e, yönelik beklentilerle beraber e, bundan sonraki süreçte borsada öncü sektörler arasında yer alma e, ihtimali olduğunu söyleyebiliriz. Teknoloji sektörü aynı şekilde ciddi manada hem karlılık hem ciro hem de e, FAVÖK açısından baktığımız zaman e, beklentileri e, üzerinde gelme olasılığı söz konusu olacak sektörler arasında yer alıyor. Tabii bu da borsa tarafına pozitif yansıyabilir. Diğer taraftan bankacılık tarafında mevcut durumda zaten e, ucuz kalan bir bankacılık sektöründen bahsediyorduk bir süredir. E, ki tarihsel olarak baktığımızda da borsada yukarı yönlü hareketlerin olduğu dönemde bankacılık daha çok e, öncülük etmişti. Bundan sonraki süreçte tabii bankacılık tarafında da böyle bir senaryoda e, görme olasılığımız söz konusu olabilir.
Peki.